Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Türkçe Haber'e hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, ben bu ekrandan defalarca anlattım. Ancak maalesef iyi bir şekilde anlaşılmadığını düşündüğüm bir konuyu ele alacağız. Aracıyla Türkiye'ye giden gurbetçi bir vatandaşımıza tam üç yüz yirmi bin T L, yaklaşık sekiz bin euro para cezası yazıldı. Sebebi ise aracını yeğenine verdi. Yeğeni kullanırken trafik polisleri çevirdi. Araç bağlandı, gümrüğe çekildi ve sekiz bin euro para cezası yazıldı. Sebebi ise şu. Bu araçları, yurt dışı plakalı olan araçları Türkiye'de sadece aracın sahibi, aracın yurt dışında ikametgahı olan eşi, çocukları, annesi ve babası kullanabilir. Saymış olduğum bu kişilerin dışında hiç kimse kullanamaz. Aracın içerisinde aracın sahibi olsa bile kullanamaz. Az önce saymış olduğum kişilerin hepsinin de yurt dışında ikametgahının bulunması gerekiyor. Kısacası siz aracınızla Türkiye'ye gittiğiniz zaman aracınızı bir akrabanız, arkadaşınız, eşiniz, dostunuz kullanamaz. Bu şekilde açık, net bir şekilde Türkiye'deki gümrük kuralları var. Hal böyle olunca Belçika'da yaşayan vatandaşımızın aracı gümrüğe çekildi. Ardından da para cezası ile ilgili bir uzlaşma kuruluna gidildi. yüzde elli indirim yapıldı ve vatandaşımız bu cezayı ödedikten sonra aracını alarak yaşamış olduğu Belçika'ya gitti. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, eğer siz de aracınızla Türkiye'ye gidiyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Şimdi bu aracı kimlerin kullanacağını söyledim. Bu aracı vekaletle eğer Türkiye'ye birisi sokuyorsa bu aracı sadece vekaleti olan kişi kullanabilir. Bunun dışında hiç kimse kullanamaz. Eğer son bir yılda yüz seksen beş gün yurt dışında kaldıysanız Türkiye'de iki yıl yedi yüz otuz gün kalabilir. Bu süreyi aşarsanız bir ay için, iki ay için, üç ay için çeşitli cezalar ödüyorsunuz. üç ayı aşarsanız yine aracın vergi değerinin üçte biri kadar para cezası ödemek zorundasınız. Bu da en az on bin euro civarında.
Bunun dışında bu aracı sadece acil durumlarda başka birisi kullanabilir. Yani Allah korusun bir hastalık durumu var, kaza durumu var vesaire var. Bu durumda başka birisi kullanabilir. Bunun dışında hiç kimse kullanamaz. Şimdi değerli izleyicilerimiz, araç kullanmayla ilgili bu yıl Türkiye'de pek çok vatandaşımızın aracı bağlandı. On binlerce euro para cezası ödendi. Bunun altını tekrar tekrar çiziyorum. Aracı sadece siz, yurt dışında ikametgahı olan eşiniz, çocuklarınız, anneniz, babanız kullanabilir. Bunun dışında hiç kimse kullanamaz. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Değerli izleyicilerimiz, yine gümrüklerde yaşanan bir olayı sizlerle paylaşacağım. Defalarca yine anlattım ancak görüyorum ki yine pek çok vatandaşımız paralarını, altınlarını gümrüklerde kaptırıyorlar. Türkiye'de oğlunun düğününü yapan gurbetçi bir anne baba çocuğuna ve gelinine takılan takıları arabalarına koydular. Türkiye'den yola çıktılar. Sırbistan gümrük kapısında yakayı ele verdiler. Bu ailenin aracında otuz yedi tane bilezik, yirmi sekiz tane Cumhuriyet altını, elli altı tane çeyrek altın, iki tane küpe, kolye ve bileklik seti. Ayrıca değeri yedi bin euro civarında olan bir altın kemer de bu araçta bulundu. Aile bu altınların gelinlerine ait olduğunu düğünden fotoğraflar göstererek ispatlamaya çalıştılar. Ancak Sırp gümrük görevlileri bu altınlara el koydu ve aile hakkında suç duyurusunda bulundu. Değerli izleyicilerimiz, gümrüklerde hiçbir şekilde altın ya da para götürüp getirmeyin. Bir kişi en fazla dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz euro nakit para götürebilir, getirebilir. Bunun üzerinde bir parayı siz bir ülkeye girişte gümrükte beyan etmek zorundasınız. O ülkenin gümrüğünden çıkarken de bu altınları ya da paraları gösterip tekrardan beyanınızı onaylatarak size ülkeye ilk girişte verilen kağıdı göstererek çıkış yapmanız gerekiyor. Yani her ülkede Altın normal şartlarda beyanda bulunmayacaksınız. Günlük kullanım için sadece dört yüz yirmi üç euro değerinde götürebilirsiniz, getirebilirsiniz. Dikkatli olun diyorum. Bakın yani bir ailenin bunlar zaten hani ne altın kaçakçısı ne de hani bu işleri yapan insanlar, altın kaçakçıları vesaireler de zaten aracına bu şekilde ulu orta koyup bu altınlarını yakalatmaz. Bu tür haberler gördüğümde üzülüyorum. Maalesef vatandaşlarımız paralarını, altınlarını kaptırıyorlar. Bilmiyorlar mı? Biliyorlar ama bizde şöyle bir şey var. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İşte bir şey oldu. Çocuğunun altınlarını Sırplara kaptırdı. Yine enteresan bir olay daha. Almanya'da Türkiye'ye dönmek için Frankfurt Havalimanı'na gelen bir karı koca. Üzerlerinde tam yirmi üç bin euro para yakalattılar. yirmi üç bin euro. Aslında normalde bir kişi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz euro, hadi on bin euro diyelim. Toplamda yirmi bin euro götürebilirler iki kişiler. Ayrı ayrı çantalarına koysalar yirmi bin euroyu götürecekler. Ama yirmi üç bin euro çıktı. Bu parayla ilgili de işlem yapıldı. Paranın akıbeti araştırılıyor. Yani üç bin euro ile parayı yakalattılar. Üstelik işin enteresan tarafı şu. Paralar kadının iç çamaşırının içinden çıktı. Yani bu kadar da olmaz. Yapmayın şunu, dikkat edin. Anlatıyoruz, anlatıyoruz. Ya havale yap. Daha fazla para varsa, eğer illa ben bu parayı Türkiye'ye götürmem gerekiyor diyorsan üç dört kişiye bilet al. Türkiye'ye gidiş geliş bileti, en azından o paraları onlar götürürler ve herhangi bir şekilde sorun yaşamazsın. Bu yakalanan karı koca aynı zamanda Almanya'da sosyal yardım alıyormuş. E şimdi soracaklar. Hem paran var hem de bu sosyal yardım nedir diyecekler. Hadi sen şimdi git derdini Marco Paşa'ya anlat. Hadi işin içerisinden çık, çıkabiliyorsan. O nedenle benim naçizane size tavsiyem şu gümrük kurallarına dikkat edin. Aracınızda giderken aracınızı Türkiye'de kimseye vermeyin. Alınmaca yok. Yani o kullansın, bu kullansın falan gibi şeyleri geçin. Bu videoyu gösterin ya. Türkiye'de sadece aracı sen kullanabilirsin. Eşin kullanabilir, çoluk çocuğun kullanabilir, annem baban kullanabilir. Üstelik bu kişilerin de ikametgahı yurt dışı olacak. Bak açık açık anlatıyorum.
Eğer aracını kaptırmak istiyorsan, en az on bin euro da para cezası ödemek istiyorsan aracını ver birine kullansın. Ne diyelim? Anlatıyoruz. Gümrüklerde bakın o kadar çok basit şeyler için cezalar yazıyorlar ki ya Hırvatistan iki kilo biber için arkadaşlar tam iki bin euro para yazdı. Ceza yazdı geçen hafta. Diyeceksiniz ki ya biber için ceza olur mu? Yazıyorlar. Yani yazıyorlar. Evet olmaz. Haklısınız. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Şimdi gümrükte bu ne ben sana ceza yazıyorum dediğinde ne yapacaksın? Yolda yiyeceğinizin dışında yiyecek götürmeyin. Et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri götürmek, getirmek yasak. Bu kadar. Hani detaya gerek yok. İlla ben köyden, memleketten peynir getireceğim, yok çökelik getireceğim, sucuk getireceğim, pastırma getireceğim, kavurma getireceğim diyorsan bu cezayı da bir şekilde ödemeyi göze alıyorsun demektir. Ona da yapacak bir şey yok. Evet değerli izleyicilerimiz, sizler bu konularla ilgili neler düşünüyorsunuz? Lütfen videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazınız. Bunun yanı sıra bir hatırlatmada bulunacağım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Desteğinizi gösterebilirsiniz. Ücretsizdir abone olmak. Yine videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bu videonun altında bulunan zil işaretine tıkladığınızda yine yeni video yayınladığımızda hemen karşınıza gelecek. Evet, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.